Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeğenlerimle beraber çitoz yiyoruz.
Evet.
Şimdi
Kitabımız burada.
açtık ve yiyoruz. Hadi siz de yiyin. Ben de yiyeyim.
Kocamanmış.
Arkadaşlar bugün bayağı bir video attım. Hem Sakız TV'ye hem de Kelebek TV'ye.
Evet.
Arkadaşlar bunu 10 üzerinden puanım 10. Hatta 100. Çünkü çok güzel.
Ben 10 veriyorum.
<laughs> Sümeyye de 10 verilmiş. Küçük yeğenim bu arada. Büyük yeğenim de birazdan puan verecek. Bu arada küçük yeğenim hasta. Şimdi size yeğenimin yüzünü göstereceğim. İşte bu Rümeysa benim büyük yeğenim. Bu da benim küçük yeğenim Sümeyye. Şimdi Rümeysa da 10 üzerinden puanını versin.
Benim 10 üzerinden puanım 10. Ben de 10.
Evet. Benimkini biliyorsunuz. Evet arkadaşlar bakın küçük yeğenim hasta. Ateşi çıktı herhalde, değil mi? Ateşi çıktı.
Evet, ateş çıktı.
O yüzden eczaneden ona ilaç almaya gittiler. Sonra ona böyle meyve suyu falan aldılar. Hatta buraya yatak serdik onun için. Neyse arkadaşlar, bugün birlikte kapatalım videoyu. Kelebek TV'ye abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.